Davut, boş yapma ama. Bu sene Beşiktaş şampiyon. Kesin.
Abi Fenerbahçe.
Bravo işte ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Maşallah gençler, sizi burada görmek güzel. Oturabilirsiniz, buyurun.
Eyvallah hocam.
Allah. Evet gençler, bugün sizinle bir oyun oynayacağım.
Oo, süper olur hocam.
Aynen hocam. Aynen hocam.
Ama sizin içinizden bana bir gönüllü lazım.
Hocam
Bir sessizlik, bir sessizlik, bir sessizlik. Davut sen gel.
Geliyorum hocam.
Şimdi Davut, sen en yakın çevrenden 30 kişi tahtaya yazıyorsun. Ama bu oyunun sonuna kadar geleceksin. Ve bunları sırayla eleyip en sona kadar geliyorsun. Şartım o. En sona kadar gelmen.
Tabii hocam, ayıp ediyorsunuz. Siz bizim ne zaman vazgeçtiğimizi gördünüz.
Şimdi al kalemi, 30 kişinin en yakınından yazı ver tahtaya.
Tamam hocam.
Ne kadar çok düşünüyor.
Davut beni yazsana.
Beni niye yazmıyorsun?
Abi susun ya. Hocam bitti. Yani ben de bittim.
Şimdi Davut, sana uzak gelen kişileri ikişer ikişer elemeni isteyeceğim. Evet, başlayabilirsin.
Peki hocam. Ömer, ilk seni siliyorum ha.
Amma da güzel olmuş.
Hadi artık sil ya.
Kolay mı insanı hayatından çıkarmak?
Hocam belli ki siz bir şeyin peşindesiniz. Ya Rabbi, sanki hayatımdan çıkarıyorum. Hocam sizi de çok severim ama.
İlk beşe girdik ya, bu da bana yeter.
Hocam ben artık devam edemeyeceğim.
Davut, şartlarımız belliydi. Oyunun sonuna kadar gideceğiz.
Hocam, Murat benim en yakın arkadaşımdı.
İyi dostlar yıldızlar gibidir. Her zaman göremezsin ama orada olduklarını bilirsin. Evet, şimdi bir isim daha silelim lütfen.
İstediğiniz oldu mu hocam? Böyle oyun mu olur ya?
Peki neden anneni seçtin Davut?
Hocam, beni annem ve babam büyüttü. Onların hakkını asla ödeyemem. Neden babamı değil de annemi seçtiğimi sorarsanız, Peygamber Efendimiz 3 kere annenizi sonra babanızı seçin diye buyurmuş. O yüzden.